Yüksek frekanslı birini aşağı frekansta olanlar göremez. Aydınlanmış insanı büyücü bile göremez. Gününüz nur olsun. Bu bölümde insan frekansı yükselince farklı olasılıklı hayat yaşamının mümkünlüğünden konuşacağız. Frekansınız yükselince neler yaşıyorsunuz? Bir insan günlük hayatında mutlu ve kabulde yaşarsa, anında onun frekansı artar. Çünkü mutluluk ve kabulde olmak insanı rahatlatar ve ruhsal olarak da yüksek boyuta taşır. Lakin herkes bu frekansta daima kalabilmiyor. Maalesef günlük hayatımız kaygılarla, stresle ve negatif olaylarla doludur. Ve birçok insan normal olarak etkileniyor. Bundan kaynaklanarak aktifleşen negatif insan düşüncesi, onu normal olarak bu düşünceden kaynaklanan negatif olaylara sokar. Düşünelim ki, frekans seviyeniz budur. Bu frekansa uygun hayat ve olaylar olasılığı da bu seviyede olarak belirecektir. Bir radyo düşünün, hangi dalganı açsanız o dalgada da olan müzikleri dinliyor olacaksınız. Her dalganın kendi stili, zevki ve mevzusu var. Siz de beyninizin düşüncelerden dolayı yaydığı dalganın frekansına uygun dalgaya katılıyorsunuz ve uygun olayları yaşamaya başlarsınız. Lakin bir seviye üste çıktığınızda, alt seviye olaylar artık sizi etkilemez ve siz o olaylarda katılımcı olmazsınız. Artık yeni frekansınıza uygun olasılıklar içindesiniz ve o gerçekliği yaşıyorsunuz. Bu sebeptendir ki, hayatınızı güzelleştirmek için güzel düşünceler düşünmek, sevgi ve kabulde kalmak çok önemlidir. Frekansınız inince neler yaşıyorsunuz? Diyelim ki, kendinizi kötü olaylara kaptırdınız. Haberleri hep okur, tedirgin oluyor veya hayatınızdaki geçmiş, olumsuz olayları hep hatırlayıp kendi moralinizi bozuyor ve frekansınızı düşürüyorsunuz. Bu zaman siz düşüncenize uygun olasılık oluşturmuş oluyorsunuz ve o olaylar hattında yaşamış oluyorsunuz. Bu sizi o kötü olaylara çekebilir ve hatta o olayları bizzat kendiniz de yaşayabilirsiniz. Bu negatif seviyede oldukça pozitif olasılık hattını göremezsiniz ve negatif olaylardan dolayı oluşan negatif düşünceleriniz sizi yeniden o olasılıklara çeker ve bu döngüden çıkmak zorlaşır. Döngüden çıkmak için idrakınız açılmalı ve bilinciniz genişlemelidir. Olayları analiz edebilmek ve kendinden kaynaklı hayatı yaşadığını idrak etmek insan için dönüm noktasıdır. Frekansı arttırma yolları. 1. Fiziksel aktivite enerjimizin akmasını sağlar, fiziksel olarak formda kalmamızı sağlar ve zihnimizi sakinleştirmeye yardımcı olur. Bu spor salonuyla ilgili değil. Bu esneme veya yürüme olabilir, dans etmek, bahçe işleri yapmak, yüzmek, koşmak, bisiklete binmek, yoga yapmak olabilir. Neyi isterseniz ve seversiniz onu yapabilirsiniz. 2. Meditasyon. Günde en az 10-15 dakikanızı meditasyona ayırmaya çalışın. Farkındalığınızı artırmaya ve zihniniz üzerinde kontrol sahibi olmanıza yardımcı olur. Böylece sizi yok etmek yerine size hizmet edecek olumlu düşünceleri bilinçli olarak seçebilirsiniz.
Ayrıca düşünceleriniz azaldıkça beyniniz sakinleşir ve kendinizi çok daha iyi hissedersiniz. 3. Müzik. İçinizde olumlu duygular uyandıran müzikleri dinlemeye çalışın. Sevdiğiniz parçalar olsa bile olumsuz ruh hali verebilecek müziklerden uzak durmaya çalışınız. Benim ilk adımım bu idi, rock'u çok severim. Ancak sürekli negatif hisler verdiği için hepsini telefonumdan sildim ve hakikaten değişimi gördüm. 4. Doğada vakit geçirin. Kuşların sesini işitin, rüzgarın dansını görün, teninizi okşamasını hissedin, güneşin sevgi dolu sıcaklığını duyun. Kendi düşüncelerinizden çıkıp etrafı gözetleyin. Bu sizi sakinleştirir. 5. Aldığınız bilgilere dikkat edin. Çünkü her halükarda sizi etkiliyor. Mesela, ağır dramatik veya kanlı filmlerden sonra kendimi çok kötü hissettiğimi fark ettim ve bakmamayı seçtim. Dizileri bile seyretmiyorum. Bir de oradaki olumsuz olaylarla neden etkilenmiş olayım ki? Komedilere bakmak çok iyi gelecektir. 6. Titreşimi daha yüksek olan insanlarla konuşun. Bu tür insanlarla düzenli iletişim kurduğunuzda, kendi durumunuzda istikrara kavuşur, çünkü bu zaman daha az olumsuzluk gelir, daha az rahatsız edici duygu yaşanır ve titreşimler yenilenir ve adeta uyumlanır. 7. Negatif düşünceli insanlardan uzak durunuz. Sürekli şikayet eden, problemlerden konuşan ve sizi negatife yükleyen insanlardan uzak durun, mümkünce az görüşün. Görüştüğünüz halde konuştuklarına dikkat etmeyiniz ve empati kurmayınız. Bu size o frekansa düşmemeye yardım edecektir. 8. Sıklıkla tuzla duş alınız. Dışarıdan eve geldiğinizde yüzünüzü, ellerinizi soğuk su ile yıkayın. Bu negatif enerjini sizden alır. 9. Sevinç, kahkaha ve gülümsemeler, eğlence hali kesinlikle titreşimlerimizi yükseltir. Bu nedenle ruhunuzla ve bedeninizle daha sık gülümseyin. 10. Anda yaşayın. Anda ne kaygı var, ne de dert. Dert geçmişindir, kaygı ise geleceğin. Size fayda vermeyen geçmişi ve gelecek kaygılarını bırakın. Bunlar sizin titreşiminizi salar ve korkularınıza ve dertlerinize uygun gelecek olasılığı yaratır. 11. Sevgi ve nezaket yayın. Koşulsuz sevgi ve nezaket de insan titreşimlerinin en üstünde yer alır. Titreşimlerinizi yükseltmek sizin üzerinizde yapılan günlük bir çalışmadır ama bence buna değer. Titreşiminizi yükselterek yaratıcılığın, sezginin, neşenin, güvenin ve sevginin yüksek hallerini deneyimleyebileceksiniz. Yüksek titreşim frekansı, fiziksel sağlık ve refaha, olumlu düşünce ve duygulara ve artan ruhsal farkındalığa karşılık gelen frekanstır. Kendimizi yüksek frekansta nasıl sabitleyebiliriz? İlk önce hiçbir zaman unutmamalıyız ki, herkes kendi hayatından sorumludur. Herkesin yaşadığı da onun karmasıdır, yani ektiğini biçiyordur. Bunun için de başkaları ne kadar ağır olaylar yaşasa da, üzülmek ve kendinizi parçalamak anlamsızdır.
Kabulde olmak Allah'ın verdiğine isyan etmemektir. Kendimize çeki düzen vererek, özümüzle bir olarak daha iyi olmaya çalışmaktan başka yolumuz yoktur. Herkes kendinden sorumludur ve başkaları için ne kadar istesek de, duadan başka bir şey yapamayız. Elbette başkalarına merhamet göstermek gerekir, ancak üzüntüyle kendinizi alt frekansa salmanız sizin için de kötü olacaktır. Herkes kendini geliştirse, zaten negatif olaylara yer olmaz. Hazreti Mevlana demiş: Dün akıllıydım, dünyayı değiştirmek istedim. Bugün bilgeyim, kendimi değiştiriyorum. Sizin dünyanız sizden kaynaklı şekilleniyor, bunu unutmayınız. Düşüncesizlik ve hatlardan kayboluş. Allah kalbimizde, şeytan ise beyninizde yaşar. Allah'la olmak isteyen beyninden düşünceleri yok eder. Beyninizi düşüncesiz hale getirebilseniz, kalbinizle yaşamayı öğrenebilseniz, frekansınız o kadar yükselir ki, siz ilahi boyutta yer alırsınız, aydınlanmış, ermiş olursunuz. Bu halde negatif boyutlarda olan insanlar sizi göremez hale gelirler. Düşüncesiz halde, kalple yaşayan ermiş birini büyücüler bile göremez ve etkileyebilmez. Yani büyü, sihir ve tılsım bile yapamazlar. Sizi gözleriyle görseler bile göremezler, sanki bir perde olur. Ayrıca buna niyet ederek de bu korumanı aktive edebilirsiniz. Mesela benim iznim olmadan hiç kimse, hiçbir halde benim hayatımı ve geleceğimi ne ruhsal boyutta, ne de fiziki boyutta görebilmez. Hiç kimse, hiçbir alemde ve boyutta beni göremez ve bana negatif etki yapamaz. Bunu 3 kere eminlikle söyledikten sonra sizi ne fiziki, ne de ruhsal boyutta göremezler. Bu denenmiş bir bilgidir. Bu videoda da bu kadar. Bu bilgiler faydalı olduysa, videonu beğenmeniz ve paylaşmanız çok güzel olur. Kanalın büyümesi ve daha çok insana ulaşması daha çok insanın bilgilenmesine vesile olur. Bizimle olduğunuz için teşekkürler.